Merhaba, ben Süleyman Can, Ticari Emlak Danışmanıyım. Sizlere zaman kaybetmeden mülklerinizi nasıl değerinde satabileceğiniz konusunda nasıl yardımcı olabileceğimi anlatacağım. Bu doğrultuda beni aradığınızda öncelikle mülkünüzü yerinde inceleyerek sizlere kapsamlı bir rapor sunuyorum. Bu raporla siz mülkünüzün rakipleri karşısındaki avantaj, dezavantaj ve mevcut piyasa koşulları hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Devamında ihtiyacınıza göre geçecek süreyi belirledikten sonra nihai kararınıza göre sizlere bir pazarlama planı sunuyorum. Ve Taşınmaz Ticareti Kanunu'na göre bu plana bağlı kalacağımı sizlere taahhüt ederek Süleyman Can Ticari Emlak Danışmanlığı olarak sizden belirlediğiniz fiyat üzerinden pazarlama yetkisi talep ediyorum. Yetki ile birlikte pazarlama, portföy temsili, müşteri analizi, satış ve kiralama müzakeresi, kira kontratı ve tapu devri işlemlerine aracılık ederek her bir işlemde sizlere düzenli olarak geri bildirim raporları sunarak satış ve kiralama işlemini gerçekleştiriyorum. Siz de bu hizmetten faydalanarak sonuç almış pek çok müşterim gibi profesyonel hizmet almak istiyorsanız vakit kaybetmeden beni arayın.